Çanakkale açıklarında Ege'nin uluslararası sularında avlanan Türk balıkçı teknesi Yunan sahil güvenliğinin saldırısına uğradı. Önce oluşturduğu dalgayla Türk gemisini taciz eden Yunan askeri botu sonra sert bir manevrayla çarptı. Türk balıkçı teknesi hurdaya döndü ama şans eseri batmadı efendim. Gemideki iki Türk balıkçı yaralandı.
Allah belanı versin.
Gene vurdu. Yunan botunun saldırısına uğradık.
Önce yakından geçip dalga oluşturdular, sonra son hızla gelip vurdular. Yunan botunun çarptığı Türk balıkçı teknesi bu hale geldi.
Görüyorsunuz halimizi. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Yunan botu teknemize kendi tekneleriyle vurdu. Teknenin son durumu bu.
Çanakkale'li balıkçı İlker Özdemir 12 metrelik Kızıl Elma isimli teknesiyle balık avlamak için Gökçeada açıklarındaki Zürafa Kayalıkları mevkiine gitmişti. Yunan botu belirdi.
Yunan botu geliyor. Yine geçiyorlar. Görüyorsunuz.
Yunan botu her seferinde Türk balıkçı teknesinin daha yakınından geçti.
Allah belanı versin.
Özdemir ve oğlu ne olduğunu anlamadan Yunan botu bir anda teknelerine çarptı.
Allah belanı.
Bak tekneyle vurdu. Yunan botunun saldırısına uğradık. Geldiler tekneyle vurdular. Bu arada babam da yaralandı. Ben de çok fena yaralandım.
Ya vurdukları yerde bekliyoruz şu anda.
Baba oğul kırılan camların parçalarıyla yaralandı. Tekneleri de büyük hasar almıştı.
Var vatandayız, uluslararası sulardayız. Geldiler, hazmedemediler, vurdular. Takım çekerken o haldeyiz ve kaçtılar.
Şu an cihazlarımız çalışmıyor. Uluslararası sulardayız. Kayığı parçaladılar. Görüyorsunuz halimizi.
Aradın mı saygı?
Sahil güvenliği aradım. Sen kıyıya doğru git bence baba. Su almayalım. 112'ye bağlanmaya çalışıyoruz. Telefonumuz çekmiyor. Teknenin halini görüyorsunuz.
Bölgeye sahil güvenliğe bağlı 3 bot sevk edildi. Türk balıkçı teknesi 2 bota yedeklenerek Kaleköy limanına doğru yola çıkarıldı.
Bağlama yeri yok ya baba.
Çanakkale'li balıkçı daha önce iki kez de Yunan sahil güvenliğinin tacizine uğramıştı.
Siz bu kadar insanlarsınız. Hainsiniz. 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 Gel müdahale et. Gel müdahale et. Hadi müdahale et.
İki seferde de geri adım atmayıp o anları kaydetmişti.